Doktor öğretim üyesi Cevdet Şanlı, Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesiyim. Profesör Doktor Mehmet Hacı Salihoğlu hocamızın yurt dışı görevi sebebiyle yine kıymetli rektörümüz Profesör Doktor Tamer Yılmaz hocamızın olurlarıyla Balkan ve Karadeniz Araştırmaları Merkezi'nin de aynı zamanda müdürlüğünü yapıyorum. Balkar, Balkan ve Karadeniz bölgesindeki tarihi, ekonomik, siyasi ve kültürel konuları araştırır, inceler ve bunu topluma sunar. Birinci hedefimiz Türkiye'de Balkanlarla ilgili faaliyet yapan üniversiteler arası çalıştay gerçekleştirmek. İkinci hedefimiz Balkanlardaki üniversitelerle birlikte çalıştay gerçekleştirmek. Üçüncü hedefimiz üniversitemizde okuyan Balkan kökenli öğrencilerle öğrenci faaliyetlerini geliştirmek. Dördüncü olarak da ülkemizdeki ve Balkanlarda, Karadeniz'deki, Karadeniz ülkelerindeki sivil toplum kuruluşlarıyla e, faaliyetler gerçekleştirmektir. Bu bölgeler dünyanın kırılma noktalarıdır. Tarih olarak incelerseniz hep geçiş noktalarıdır ve hep çatışma noktalarıdır. E, oradaki insanlarla olan işbirliğimiz sonucunda ortaya çıkan bilgiyle, ortaya çıkan incelemelerle dünya barışına katkıda bulunmak istiyoruz. Belki Balkanların bütününde olan insanlar kadar Türkiye'de Balkan kökenli insanımız var. İşte diyoruz ki biz artık buralarda kan ve gözyaşı akmasın ve buralarda biz refah içerisinde yaşayabilelim. İnşallah bu faaliyetlerimiz artarak devam edecek.